Selam millet, <laughs> Stardew Valley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, ben normalde az önce bir bölüm çektim. Ama e, kayıt programımda ekranı oraya koymayı unutmuşum. Dolayısıyla boşa gitti yani boşa çekmiş oldum. Önce e, yaptıklarımdan işte bahsedelim. Çok fazla bir şey yapmadım aslında. Maden yaptım birazcık. Ee, sonra Robin'in baltasını falan bulduk. Onu verdim gittim. Görevde çıkmıştı zaten şurada bir yani Robin'in kayıp baltası. Verdim ona. Ödülü de şimdi alıyorum. Ee, kabul törenime e, macera perestlere gitmem gerekiyor. on tane balçıkçı öldürdüm çünkü. Benim postumuza bakalım önce. Sevgili Okyanus, yarın kasaba meydanına yumurta şöleni gerçekleşecek. Şölene katılmak istiyorsan sabah dokuz ile öğlen iki arasında ara orada olmalısın. Her yıl düzenlediğimiz yumurta avını kaçırmak istemezsin Başkan Lewis. Tamam o zaman yarın yumurta avına gidiyoruz. Önce şuraları sulayalım. Bu on tane tohumu şimdi ekmeyeceğim. Ee, on tane daha yaparsam ekeceğim hani. Bu tohumu da şu şekilde yapıyoruz. Ee, burada nesne oluşturma bölümünde bu dört tane çiçekler var ya işte. Onları toplarsak işte şu anda mesela üç tanesi var. üç çeşidi var. Bir tanesi yok. Onu da bulursam bunları yabani şey bahar tohumlarına çevirebiliyorum. O, o şekilde onları da oraya dikeceğim. Bakalım şurada etraflarda falan çıkıyor zaten. Biraz etrafı dolaşırım ben. Sonra yapacak bir şey yok. Sonra gelir uyuruz. Yarına yumurta festivaline geçmiş oluruz. İşin gücün yok mu senin? Şan. Bak kardeş çok çok asabisin. Çok asabisin gerçekten. Anlamıyorum. Bir tane çiçek buldum ama bundan değil de pırasadan lazım. Pırasa şey yapıyor çünkü. O eksik. Ya burada bir tane satıcı varmış. Ona bakalım ne satıyor. Kapalı mantar. Yakalama çubuğunun boyutunu birazcık arttırır. Olta takımı. Ha. Peki. Yem falan satıyormuş. Yem neden yedi yüz gold? Daha ucuz değil mi? Saçma sapan pahalıya satıyor. Ender tohum. Oha. Bütün mevsim sürüyorsa çürümez mi o? Garip. Değişik neyse. Gidelim biz. Çok da yani yapacak bir şey yok. Dediğim gibi sadece çiçek toplamaya çıktım.
Zaten yarın yumurta şöleninde çok fazla insanla konuşacağız. Orada tanışacağız. Şu görevimizi yaparız herhalde. Yapmışız herhalde. Yok, yapmamışız. Az kalmış. yedi kişi kalmış. yedi kişiyle de tanıştıktan sonra görevi tamamlayabiliriz. O zaman yatalım şimdi. Çok erken biliyorum ama yat-, yapacak bir şey yok. Saat dokuz olana kadar buraları sularız, ederiz. Saat dokuz oldu. Yumurta şöleni başlamış. Şimdi gidelim yumurta şölenine. Buradan gidiyoruz kasabaya. Biz geldik. Ee, burada şeyler satılıyor işte. Çilek tohumu varmış. O bu şu. Yani çok fazla paramız yok. O yüzden hiçbir şey alamayacağız <laughs> buradan. Şöyle herkesle konuşmaya başlayalım. Tavuklarımız bu şölene hazırlık yapmak için çok çalıştı. Bu gece en iyisi hak et. Bu gece en iyisini hak ediyorlar. Kaseler dolusu mısır. <laughs> Mısır mı vereceğim tavuklara? Kimse benimle konuşmaz. Buraya acılı ve baharatlı yumurtalar için geldim. Ya aga be. Yiyecek kaldı mı? Kalmıştır bak yani. <laughs> Hoşafın içine güzel bir şey ekledi. Ne ekledim bacım? Şşş, bu aramızda kalsın evlat. Peki. Yumurta ne kadar garip bir yiyecek. Yo, garip değil. Sensin garip. Umarım herkes yemekleri beğenmiştir. Günlerdir yemek yapıyorum. Gaz. Gaz sen mi yapıyorsun yemek? Aşçı mısın acaba? Sağında yumurta, haşlanmış yumurta, bohça yumurta, acılı ve baharatlı yumurta, yumurtalı gözleme, çikolatalı yumurta. Adını sen koy. Tamam. Peki. Oldu o zaman. Şölenleri hep iple çekiyor. Mahalledeki toplumu bu şölenler ortaya çıkarıyor. Yani. Çocuklar bu şöleni haftalardır bekliyor. Çocuklar dediğin iki kişi zaten de yani sen bilirsin. Yumurta avı ne zaman başlayacak? Çok heyecanlıyım. Umarım Vincent hepsini bulmadan önce ben de birkaç yumurta bulabilirim. Bulursun bacım, bulursun, merak etme. Şafak vaktinden beri yumurta boyuyorum. Mevsimin en sevdiğim kısmı bu. Eminim sen mi boyadın bunu? Vincent bu şölene bayılıyor. Onu mutlu görmek bana neşe veriyor. Değil mi? Çocuklar neşeli olunca herkes neşeli oluyor. <laughs> Bu meyve hoşafı sıra dışı derecede lezzetli. Bilmiyorum ama şuradaki teyze bir şey kattı içine.
Ara sıra işi başlamak insanı uzun vadede daha üretken yapıyor. Yani dinlenip tekrar başlamak çok güzel bence de. Yumurta şölenine hoş geldin. Verimli tavuklarım sayesinde. Hmm, aynen evet. Sence herkes yumurta avına hazır mıdır? Dur, ben daha hazır değilim. Milletle konuşacağım. Herkes neden bu kadar mutlu? Hmm. George amcam, yumurtalar niye yumurtalar? Ne? Yaşlı yaşlı ses etme. Bu şölen kendimi bildiğim bileli gelenek olarak düzenlenir. Gelenekler bizi geçmişe ve geleceğe bağlıyor. Rahatlatıcılar. Aynen öyle teyzeciğim. Aa, Harvey. Dengeli bir diyet ve yumurtaların önemi büyük. Hmm. Ah, şimdilik doktorlara ara vermeliyim. Doktorluğa ara vermeliyim. Yani biraz eğlenmene bak. Robin, bahar mevsimi yılın en yoğun zamanlarından. Bu yüzden arkadaşlarla biraz takılmak iyi geliyor. Evet evet, takıl biraz kafana göre. Bazen yumurtaları öyle saklıyorum ki kimse bulamıyor. Böyle sen mi sakla o yumurtaları? Yaz gelene kadar tabii. İşte o zaman etrafta çürük kokusu yanıyor. <laughs> Ha, çürükler kokusundan oradan geliyor tabii tabii. Ebe, yumurta avı küçüklüğümden beri çok sever. Aynen. Ha, bu kimdi? Mario. Ayağım ağrı içinde bile olsa tek bir kasaba şölenini kaçırmam. Hilal sana amcacığım. Konuşmadığım kim kaldı? Ha, bunlar varmış. Her gün en az üç yumurta yemeye çalışıyorum. Oh maşallah. Bacaklarım için protein lazım. Aynen öyle. Bu şölen güzel ama ben asıl çiçek dansını bekliyorum. Hmm, yellow seni. Çiçek dansını bekliyormuş. Eskiden çürümüş yumurta atışları yapardık. Başkan Lewis ise bir seferde noktayı koydu gitti. Ne yapacaksın çütür? Yumurta aramak hazine aramak gibi aynı. Çık. Oy uyuştum alerjim. Yumurta alerjin mi var? Allah seni ne etmesin. Neyse başlatalım etkinliğe. Evet evet başlayalım, hazırız. Sıra geldi bugünkü şölenin asıl olayına. Yıllık bahar yumurtası avı zamanı geldi. Yay! Sakin olun çocuklar. Tüm yumurtaları bulup özel ödülümüzü eve götürebilmeniz için o harcadığınız enerjilere ihtiyacınız olacak. Hadi bakalım amcacığım, başlat. Pekala, herkes hazır mı? Hazırız hazırız. Başlat başlat başlat. Av başlasın o zaman. Tut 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 tut. Aa, burada bir tane yumurta var. Hadi koş koş çabuk. Hepsini alacağım, hepsini ben alacağım, hepsini ben alacağım, hepsini ben alacağım. Çekil şuradan Sebastian. Aa, yumurta yok, yumurta bulamıyorum. Burada da bir tane varmış. Bakalım başka nerede yumurtalar var? Yumurtalar neredesiniz? Çabuk yumurtalar neredesiniz? Bana gelin yumurtalar. Yumurta yumurta yumurtalar. Burada yok yumurta. Çabuk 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 çabuk. Ay, şurada da bir tane var köşede gördüm.
Gördüm, gördüm, gördüm. Başka daha ne kadar sürem var? on beş saniyem var. Daha da çok bulmak istiyorum. Daha çok yumurta benim olmalı. Ha, şurada da bir tane var hemen. Ha, şurada mezarlığın orada da var. Evet. Bir saniye kaldı. Şunu da alırsam tam on tane yaptım. Bunu da alayım, bunu da. Aa, alamadım. Vay canına, tüm şu yumurtalara baksana. Siz de bu kadar çok üretirseniz herhalde Mücevher Denizi'nin bu taraftaki en çok nüfusa sahip kasabası bizimki olurdu. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Şimdi de bu yılki yumurta avının kazananı. Ben kazandım değil mi? Amcacığım ben on tane topladım. Teşekkür ederim. Tabii ki de ben kazandım. İşte ödülün tadını çıkar. Teşekkür ederim. Hazır şapka. Bu yılki yumurta şöleni bu kadardı. Geldiğiniz için teşekkür ederim millet. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz millet. Bay bay. Hazır şapkamızı da aldık. Giyelim bari. Böyle. Yeee, hazır şapkamızı. Yatalım şimdi o zaman. Kedicik. Kedicik. Uyuma kalk. Ekinlerimiz. Aa, çıkmış fasulyeler. Üç karga korkutucusu. Helal sana. Bunları satarız sonra. Şöyle şuraya. Hayır, yenilmesin. Buradan, buradan gece başkalarımız alıp satıyor onları. O yüzden hoşuma gelir benim şu anda. Hadi sulayalım. Tamam. Şimdi maden yapabiliriz aslında. Birazcık daha. Çünkü demir de lazım olacak. Şu anda mesela fıskiye yapabiliyorum ama bu fıskiye demir de istiyor. Ve iki kareyi, yok pardon dört kareyi suluyor etrafındaki. O da hani çok kullanışlı mı bilmiyorum, yapsam yapmasam mı emin değilim. Ama güzel olabilir aslında yapsam. Ya da bir sonraki mevsime saklayabilirim. Bir sonraki fıskiye bir seviye sonraki fıskiye çıkarsa onu şey yaparım. Ee, şimdilik ne yapalım? Ağaç keselim birazcık daha. Ya, pırasa buldum bir tane. Şimdi o tohumları da yapıp ekebiliriz. Şu diğerlerini de alalım. Aynen buradan hop yaptık. Şunları alıp bunları da ekelim.
Yine diğer fasulyeler de çıkmış. Tostamız da var, onuna bakalım. Bahçeyle uğraşmaya yeni başladım biliyorum. Sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Çoğu ekinler tek bir mevsim yetişir. Baharda ektiklerin hepsi yaz geldiğinde ölecek. Yani önceden plan yapmalısın. Büyük anne Evelyn. Evet. Tamam, teşekkür ederim. Aa, böğürtlenler çıktı artık. Böğürtlenler, böğürtlen toplayabiliriz birazcık. Böyle çalıklara tıkladığım zaman bana ahududuymuş. Onları toplayabiliyoruz. Teyze bekle. Bekle. Hayvanları seviyorum okuyorsun. Bey. Sen de seninkilere iyi davransan harika geçineceğimize eminim. Tabii ki de iyi bakarım ben onlara. Görüşürüz. Ay çok karıştı. Alex ne yapıyorsun? Lise zamanlarımda ünlü bir oyun kurucu olduğumu biliyor muydun? Bu doğru. Ceketimin üzerindeki bu küçük yıldızı görüyor musun? Bunu kanıtlıyor. Hmm, bakayım. Aa evet. Al sana ahududu. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Beğendin mi bakayım? Neredesin Alex? Sevilmeyen mi? Sen ne demek sevilmedin ya? Allah Allah. Sana ahududu verdim. Kim sana ahududu veriyor? Selam Penny, kitap mı okuyor? Selam. Şey bir şey mi? Yok bir şey lazım değildi. Al sana çiçek vereyim. Yok özel değil yani, yerden topladım verdim işte, Allah Allah. Başka bir şey yok. Ha buradaki köprüyü tamir edebilirmişiz. Ne istiyor? üç yüz parça odun. üç yüz parça odunu nereden bulacağım? Bende yok ki şu an. Robin mi? Ben Lee. Hep karıştırıyorum senin ismini ya. Ağaçlar bugün güzel görünüyorlar mı? Neden çiftçi oldun? Neden mi? Çünkü şehirde yaşamaktan daha gerçek olduğu için. Büyük babamın ayak izlerinden gitmek için eski hayatımı geride bırakmak istedim. Eski hayatımı geride de bırakmak istedim kızım. Ben de sırf o yüzden buraya geliyorum. Evet. Ne güzel. Görüşürüz Leo. Kısa oldukça küçük rezillik resmen. Ne? Ali sen gerçekten salaksın. Al sana. Aa iğrenç. Evet aynı senin gibi.
Ay, inanılmaz ya, kasabaya buraya iğrenç dedi ya. İğrenç. Git, niye yaşıyorsun o zaman burada, git. Ee, ama bu bölüme burada son vereyim ben. Dediğim gibi zaten normalde çekmiştim bölümü. Ee, çok fazla vakit kaybettim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, ama ondan <laughs> öncesinde videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ee, bay bay.